Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hristiyanlar karşısında bilimle teknolojide geri kalmış olmak toplumların problemidir. Bu bir din problemi değildir. Olmasına sebep olacak hiçbir delil de yoktur. Toplumlar arasındaki gelişmişlik farkını din farkıymış gibi görmek Müslümancı bir bakış açısından imkansızdır. Çünkü bu imanla bağdaşmayan bir bakış açısıdır. Kendi tembelliğinin, gayretsizliğinin suçunu İslam'a atan kişi hiçbir şekilde başarısını İslam'la paylaşmayacaktır. Eğer bugün Müslüman toplumlar önde olsaydı aynı akıl bu defa buna neden olarak İslam'ı göstermeyecekti. O yüzden Müslüman toplumları geri kalmışlığı ile İslam'la ilişkilendiren İslam'la bir bağı yoktur. Dün İslam'ı yaşayanlar ilimde ve refah düzeyinde ileriyken bugün İslam'ı yaşayanlar, ki bu yaşamanın ne kadar olduğu, neleri kapsadığı tartışmaya açık bir konudur. Bugün Müslümanım dedikleri halde teknolojiden yoksun ve mali anlamda da boş bir hazineye sahiplerse bu problem onların kendi problemidir. İslam'ın böyle bir problemi yoktur. İslam tarihi boyunca da olmamıştır. İslam bir bütündür. Onun içerisinden sadece ibadetleri alır, geri kalanı kendi aklınca yaparsan sonuç bulur. İslam bilimi bir vazife, bir görev olarak Müslümanlara vermiştir. Bunu kasıtlı almayan ya da kendi hatalarından anlamayanlar suçu İslam'a atamazlar. Bir zamanlar İslam'ı doğru anlayan, eksiltme yapmayan, kendi akıllarınca ilave yapmayanlar vardı. Onlar bilimde ileriydiler. Tıp, matematik, astronomi ve daha birçok bilim dalı onlardan soruluyordu. İslam tarihini, İslam'ın geldiği günden bugüne kadar geçen zaman olarak algılamak yanlıştır. Böyle bir tarihlenme ortak bir insanlık tarihi olacaktır. İslam tarihi arada kesintiler, kopmalar göstererek hesaplanmalıdır. Kesinti ve kopmaların olduğu tarihler elbette İslam'ın olmadığı, Müslümanların olmadığı tarihler değildir. Eksik tarihler, İslami bir yönetimle yönetilen toplulukların eksik tarihidir. İslam devleti kavramının eksik tarihidir. Kitap aynı kitap, hitap aynı hitaptır. Okuyan ve yorumlayanlar farklı zamanlarda farklı insanlardır. Demek ki birileri kitabı yanlış okuyor ve yanlış anlıyor. Bazen de ortaya İslam adına yanlış yorumlar koyuyorlar. Belki hiç okumuyor, sarıp sarmalayıp ahirete saklıyorlar. Madem ki Kur'an dünyadakilere ve dünyada gelmiştir, öyleyse dünyada okunmalıdır. İnsanın yaşayarak bitireceği hayat, giderek bitireceği bir yola benzemektedir. Bu yolda da bir haritaya ihtiyaç olacaktır. İşte o harita Kur'an'dır. O harita yolda lazım olacaktır.
Haritayı yolda yanına almak yerine geride bırakıp yolun sonunda haritaya bakmak, düşünenler bilmelidir ki oradan öteye yol yok. Ölmeden Kur'an okuyacağız. Ölmeden İslam yaşayacağız. Aksi takdirde dünyamızda, ahiretimizde berbat olur. Velhamdülillah.